Ekonomi nedir? Ekonomi nedir sorusuna cevap verebilmek için öncelikle ekonominin aslında neyi temsil etmediğini söylememiz gerekir. Ekonomi sadece para demek değildir. Ekonomi bir borsa oyunu olarak da ifade edilemez. Ekonomi, insanların ve seçeneklerin incelenmesidir. Ünlü iktisatçı Alfred Marshall'ın ekonomi tanımı şöyledir. Ekonomi bilimi insanların günlük ihtiyaçlarını incelemektir. Söz konusu günlük ihtiyaçlar ise ekonomik faaliyetlerin, yani para ile ölçülebilen ve bir fiyatı olan faaliyetlerin bütünüdür. Ekonomi, akıllı telefon ya da tablet üretmeye karar veren şirketin seçimidir. Tüketicilerin hangisini satın almak isteyeceğidir. Ekonomi, harcamaların ne kadar olacağına karar veren hükümettir. Yani herkes ekonomiyi bir şekilde hayatının içerisinde kullanmak zorundadır. Bu videoyu izlemek adına yaptığınız seçim bile aslında ekonominin bir parçasıdır. Belki bu videoyu izlemenin bir maliyeti olmadığını düşünebilirsiniz. Ama var. Bu videoyu izlemenin maliyeti izlemediğiniz diğer videodur. Yani bir sonraki en iyi alternatifin değeridir. Seçimlerinizin maliyetleri vardır ve bu maliyet aslında en iyi alternatif seçiminizdir. Ekonomistler buna fırsat maliyet demektedir. Ekonomide insanların sınırsız istekleri vardır ancak kaynaklar sınırlıdır. Bununla birlikte her şeyin ama her şeyin bir maliyeti vardır. Bu tanımın ve seçimlerimizin doğru olduğunu varsayalım. O zaman seçimleri analiz etmek ve kaynaklarımızdan da en iyi şekilde yararlanmak için bir yola ihtiyacınız vardır. Bu yol ekonomidir. Bireyler, işletmeler ve ülkeler her şeye sahip olamazlar. Bu nedenle faydaları tartmak zorunda kalırlar. Dolayısıyla kararlarının yarattığı masrafları dikkate alarak seçim yaparlar. Örneğin bir ülkede askeri harcamaların yüksek olduğunu düşünelim. Peki bunun alternatif maliyeti nedir? Eğitim harcamaları, sağlık harcamaları ve benzeri olabilir. Peki bir ülke tüm harcamaları maksimum yapamaz mı? Yapamaz. Çünkü sonsuz bir üretim söz konusu değildir. Kıtlık bir seçim yapılması gerektiği anlamına gelir. Peki ekonomi nasıl incelenmelidir? Ekonominin temelde iki alanı vardır. Makroekonomi ve mikroekonomi. Makroekonomi bir bütün olarak tüm ülkenin çıktısı, işsizliği, faiz oranları, hükümet harcamaları ve ekonomik büyüme ile ilgilenir. Örneğin vergiler artarsa işsizlik artar mı? Para arzı artarsa çıktı ya da enflasyon artar mı? Avrupa ekonomilerinin büyüme hızı azalırsa diğer ülkelerin de büyüme hızı azalır mı gibi sorularla ilgilenir.
Makroekonomistler genel ekonominin yönü ile ilgilenir. Ekonomistlerin pek çoğu makroekonomisttir. Ekonominin bir diğer yanı mikroekonomidir. Kârın nasıl artırılacağı, kaç işçi fabrikada çalıştırılmalı, bir birey tükettiği ürün bileşeninde faydasını nasıl maksimize edebilir gibi sorular mikroekonominin konusudur. Mikro ve makroekonomistler iki farklı grup altında farklı sorular sorarlar. Bununla birlikte mikroekonominin ve makroekonominin birbiriyle oldukça bağlı olduğu da unutulmamalıdır.